Kim?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de çok değerli bir kardeşimizin yanındayız. Ondan önce de aynı şekil başka değerli arkadaşlarımızın yanına gittik. Kümeslerine baktık, kuşlarına baktık. Bir iki kümeste anlaşamadık. Bir iki kümeste vardı, kuşlar bizim hoşumuza gitmedi. Sağ olsun Fırat kardeşimizi aradık. Güzel kuşları var. Ee, Allah'ın izniyle kendisini kuşlarından alıp sizlere getirip canlı yayına sunacağız. Ve şu an biz Mardin, Kızıltepe, e, Suriye sınırındayız.
Evet.
İlerisi zaten e, yaklaşık beş yüz metreden sonra tel var. Yüksek yasaklı teller var. Bu yer Suriye'dir. Bilmeyenler zaten bilmiş olur.
Ne zamana kadar geçerli?
Fırat kardeşimizin yanındayız. Fırat kardeşimizden yaklaşık bir otuz tane kuş götüreceğiz.
E, tamam o zaman ben hafta içi uğrarım.
Evet.
yirmisi hazır.
Evet.
Başın gözün var olsun.
Geri kalanlar da hazıra yakın olan kuşlardır.
Eyvallah.
Doğrudur.
Teşekkürler.
Kardeşimiz sağ olsun. Biz videoyu ara ara duraklatacağız. Kuşları alınca, kutuya koyunca tek tek kendisi zaten kuşlarını bize söyleyecek. Bize de getirip size canlı yayında sunacak arkadaşlar. Videoyu beklet, kuşlara geçelim.